Kanalımızdan herkese merhaba. Size küçük ama dev bir ürünümüzü tanıtacağız. Bu sefer de on amperlik bir kontrol kartımız, motor yön kontrol kartı, bu tütün kontrol kartlarında kullanılmak üzere, tütün doldurma makinelerinde. Ee, sizlerden gelen istekler üzerine biraz daha ucuz, biraz daha ucuz derken en sonunda sizlere böyle bir ürün yapalım dedik. Kartımız, öncelikle şuna vurgu yapmak istiyorum. İki kat bakır kalınlığında plakete, plakete sahip elektronik kart. İki kat bakır kalınlığında. Bu neyi gösteriyor bize? Elektronik bu kart yollarının çabucak yanmasını engellemek için. Bakın piyasada çok fazla elektronik kartlar var. Siz de biliyorsunuz. Ve birçoğunda yaşanan sıkıntıyı da görüyorsunuz. Elektronik yolları patlıyor, kendini patlatıyor. Bunun önüne geçmek için iki kat her zaman bakır kalınlığını kullanıyoruz ve gerçekten kaliteli bir P C B kullanıyoruz. Şimdi kontrol kartımızın üzerinde ne var? Bakın şimdi burada ben size tek tek tanıtayım. Şurada input eksi artı. Buraya istediğiniz karta göre isterseniz on iki volt, isterseniz bizden on iki göndeririz. İsterseniz yirmi dört volt, isterseniz yirmi dört volt göndeririz. on iki volt diyelim. Kontrol kartımız şu an bu on iki volt. on iki volt artı eksiği buraya verdik. Start butonunu şuraya bağlıyoruz. Örnek vereyim. Start butonumuz şöyle bir buton olsun. Start butonumuzu bağlayacağız şimdi. Şurada bir güzel özelliğimiz, reset özelliğimiz var. Makine ortada kaldığı zaman, sıkıştığı zaman hemen resete basarsınız. Kendini hemen açar. Geri butonum, geri switch'imiz mevcut. Burada durdurma switch'imiz. Burada da motoru bağladığımız yer mevcut. Şimdi gelin birlikte bunların bağlantısını yapalım. Evet, şimdi e, durdurma switch'imize bakalım. Durdurma switch'inde sadece iki bacak kullanıyoruz. C bacağı ile N C bacağı, yani kom bacağı ile normalde kapalı, normalde close bacağını kullanıyoruz. Aynı şekilde geride de aynısını kullanılmakta. Sağ üst köşeye bakarsanız ikisinin de bağlantısı mevcut olacak. Ee, sadece size önerimiz durdurma switch'ine, e, bu daha yüksek güçlü, bu sekiz amperlik olur, on altı amperlik olur switch'ler bağlamanızdır. Ha, bununla da işe yarar. Bir sıkıntı olmaz ama daha uzun ömürlü olma açısından büyük switch'lerden bağlamanızı öneririz. Reset olarak bakın, önemli olan burada bir reset var. Şimdi reseti ya isterseniz bir anahtar bağlayın. Anahtar normalde bu şekilde, bu konumda olacak. Yani normalde kapalı pozisyonda olacak. Sıkıştığı zaman açıp tekrardan kapatırsınız, resetlenir. Ya da şöyle bir buton bağlarsınız. Bu buton da normalde kapalı buton. N, N C buton diye geçiyor. Hani bu şekilde start butonları gibi N O buton değil. Basınca bunlar kapanır. Bunlar tam ters mantıkla çalışıyor. Basınca açılır bunlar. Start butonunu aynı dediğimiz şekilde bağladık. Buraya da şimdi input artı eksi gerilimini bağlayacağız.
Ve şimdi geldik motorumuzun çalışmasına. Evet, burada dur butonumuz mevcut. Bastık, durdu. Burada start butonumuz mevcut. Bastık, start yaptı. Burada geri switch'imiz mevcut. Bastık, geri döndü ve tekrardan dur switch'ine bastık ve durdu. Ee, burada sakın şunu demeyin. Bazen arayıp soruyorlar, motorun hızını nasıl değiştirebilirim, kontrol kartını değiştirirsem motorun hızı değişir mi? Hayır. Bu tamamen motorun kendi hızıyla alakası olan bir şey. Motorun burada bağlantı kabloları var, ona göre değişebilir. Motorun hızı neyse kontrol kartı direkt o hızı iletir. Bizim düşük R P M'li motorumuz var burada. Ee, şimdi bu kontrol kartımızda burada bir tane reset tuşumuz mevcut. Şu an mesela durma pozisyonunda durmaya bastı. Biz start'a bastık. Start'a basınca bakın reset tuşuna bastığımız an geri dönecek ve duracak. Ve bunu makine üzerinde şimdi görebiliriz. Evet, artık kontrol kartımızın bağlantılarını yaptık. Şimdi start'a basıyoruz. Start'a bastığımız zaman hareketi görmektesiniz. Bu arada R Ş makinenin gönderdiği makinesini kullanıyoruz. Teşekkür ederiz bize makine gönderdiği için. Şimdi diyelim ki reset nasıl çalışacak? Bakın. Basar basmaz hemen kendini geriye çevirecek. Ortada kaldığı zaman, içerisine tütün sıkıştığı zaman, örnek vereyim. Şöyle sıkıştıracak bir şey ekleyelim. Bastık, sıkıştı, bakın hemen saramadı, hemen geri çektik. Burada bu kontrol kartımızda bakın hem maliyeti düşürmek için hem size daha uygun fiyata verebilmek için e, sigorta kullanmadık. Bir de bir ikincisi, zaten burada reset butonu mevcut. Herhangi bir zaten sıkıştığı zaman hemen reset butonuna basarsanız, elinizin altında olursa bu hemen durdurabilirsiniz. Bakın bunları şey de kullanabilirsiniz. Sıvı üstü anahtar da kullanabilirsiniz. Sıvı üstü anahtarla hemen bastığınız zaman resetlenir. Dediğim gibi aç kapı anahtarı kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir anahtar kullanabilirsiniz. Tek amacı devreyi kapatmak ve açmak gibi düşünebilirsiniz. Makinemiz gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Kontrol kartımız da öyle. Kontrol kartımız e, tamamen çift katman bakırdan yapılmıştır. Bakın tekrarlıyorum. Burada önemli olan gerçekten çift katman bakır olması çok önemli. Yollarının sağlamlığı fazlasıyla önemli. Tekrar tekrar bu vurguyu yapayım. Yolların çünkü e, kalınlıkları az olduğundan kaynaklı bazı kontrol kartlarında görüyorsunuz zaten piyasada var fazlasıyla. Altında yanmalar oluşuyor. Belli bir süre sonra yanmalar oluşuyor. O akımı kaldıramıyor kontrol kartı. Sırf bunun için kontrol kartlarımızı iki kat bakır kalınlığında yaptırıyoruz ve ekstradan kalay attırıyoruz. Bu tabii ki de ekstra bir maliyet. Fakat sizlere de tutup kalitesiz ürünleri de göndermek istemiyoruz. Fiyatı ucuz diye de tamamen kalitesiz olsun istemiyoruz. Her şeyin e, örnek veriyorum fiyatları bellidir. Bunlarda kullanılan rölelerin fiyatları bellidir. Diğer ürünlere göre tabii ki daha ucuz olacak. Ama bakın kontrol kartı çok sağlıklı bir şekilde çalışıyor.
Hem prototip ufak böyle küçük bir kontrol kartı portatif olarak çok güzel çalışabilmekte. Şimdi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, sizlere böyle piyasada çok değişik daha kontrol kartı hizmetleri sunuyoruz. Emin olun e, yayınlamadığımız birçok ürünümüz var. Bazı özel müşterilerimize gönderiyoruz sadece bunları. Kendileri özel ürünler istemekteler. Ee, yakın zamanda ekstradan bir videomuz daha olacak. Bu tam otomatik makinalarda yurt dışına özellikle gönderdiğimiz kontrol kartlarımız var. Ekranlı olmak üzere. Bunu yurt içi piyasasına da başladık. Ee, yakında görürsünüz zaten birçok firmanın makinalarında bizim kontrol kartlarımızı. Bizi izlemeye devam edin. Sizlerden gelen isteklere göre değişik ürünler yapmaktayız. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kanalımıza lütfen abone olup bildirimleri açmanızı rica edeceğiz. Her yeni ürün attığımızda haberdar olabilirsiniz. Yeni ürün, yeni video attığımız zaman size bildirim gelecektir. Bu sayede çıkardığımız ürünleri kaçırmamış olacaksınız. Her videoda şu makinenin altını soruyorlar ya. Ben sizin için tekrardan bu makinenin de altını da göstereyim. Switchler nereye konuldu? Bakın şunu da söyleyeyim ben. Ee, switchleri vidalarsanız bakın burada da bir switch var. Burada da switch var. Bu switchleri yerlerine vidalarsanız çok daha sağlıklı olur. Yapıştırmaktan ziyade vidalamanızı tercih ederiz. Çok emin olun çok çok ama daha sağlam olacaktır vidalayınca. Arızalandığı zaman bunu sökersiniz, tekrardan takarsınız. Biraz videoyu uzattık ama e, ekstradan bir şey daha söyleyelim. Örnek vereyim size, bazı hatalardan bize geri dönüşler oluyor. Diyorlar ki e, kontrol kartı arızalı. İşte ekstra sıkıntılardan bahsediyorlar bize. Bakın switchleriniz, öncelikle switchlerinizi yapıştırıyorsunuz. Arızalandırabiliyorsunuz. Switchlerinize lehim yapıyorsunuz. Lehim yaparken bacaklarının içi eriyebiliyor. Ve şu hata tüm ülkemizde, yani bu işlerle uğraşan herkeste var. Bakın switch mod, yani S M P S güç kaynağı alıyorsunuz. Üzerinde on iki volt, örnek vereyim, otuz amper yazıyor. Ama gelin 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 şuna bakalım ki altı amper bile veremiyor. Tamamen piyasadaki sahtekarların yaptığı işler bunlar. Yazık yani. Üzerine otuz amper yazmış. Benim kullanıcım geliyor, alıyor, diyor ki ya start'a basıyorum diyor. Kaşık diyor dışarıda kalıyor diyor. Belli bir süre sonra tekrardan giriyor diyor. Veya kaşık dışarıda kalıyor. Devreyi e, fişini çekip tekrar takınca kendine geliyor diyor. Bir videomuz var. O videoda da bununla ilgili bakın hataları gösteriyorum. Kesinlikle ince slim kasa almayın. Ben önermiyorum. Alacaksanız da bakın Minwel marka tarzı askeri standartlarda üretenlerden alın. on iki volt otuz amperi iki yüz kırk iki yüz elli liraya satıyorlar. Bu normal bir fiyatı. altmış liraya yetmiş liraya satıyorlarsa bunu da bir düşünün. Bir sıkıntı vardır. D C enerji vereceğini A C enerji veriyor ve hem kartınıza hem motorunuza zarar veriyor bu. Ripple yapıyor. Yani elektronikte ripple diye geçer bu tabir. Evet, sizlere böyle detaylı bilgiler tekrar vermeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.